Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Cadillac CTS fiyatlarına göz atacağız. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutuyorsunuz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Abone olmak ücretsizdir. Şimdiden teşekkür ederim. Bu aracımız 2003 model benzinli otomatik vites, 290 bin kilometrede, 223 beygir. Aracın motor hacmi net olarak 3175 cc. Aracın fiyatı 1,5 milyon lira. Arka çaprazdan bu şekilde gözüküyor. Araç çift egzoz, biri sağda biri solda, yandan bu şekilde gözüküyor. Araç gayet geniş, tam bir makam aracı olacak seviyede. Teknik özelliklerine göz attığımız zaman yakıt tüketimi şehir içi 14 litre, şehirler arası 8.1 litre. Aracın 0-100'ü 7.7 saniye, maksimum sürati 230 km saat, benzinli 6 silindir bir araç. Aracın yakıt depo hacmi 66 litre, maksimum ağırlığı 1628 kilogram, bagaj kapasitesi 420 litre. Diğer aracımıza göz attığımız zaman aracımız 2009 model benzinli otomatik vites, 250 bin kilometrede. Aracımızın fiyatı 1 milyon 850 bin lira, İstanbul Çekmeköy'de bulunan bir araç. Büyük fotoğraflar halinde göz atacak olursak tam bir zengin arabası diyebilirim. Aracın iç tasarımı bu şekilde, gayet sade, modern ve zenginlere hitap ediyor. Ortada analog klasik saat de mevcut. Aracımız gördüğünüz gibi otomatik vites. Torpido gözü de gayet geniş gözüküyor. Burada kadran var. Aracın bütün detayları bu şekilde, gerçekten muazzam bir araç. Diğer aracımıza göz atacak olursak bu aracımız gri, 2007 model benzinli otomatik vites, 32.000 kilometrede, aracın fiyatı 1 milyon 150 bin lira. Aracımız benzinli otomatik vites dedik. Aracın diğer detayları burada, videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Çekmemi istediğiniz araç, marka, modeller varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.